Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Daha çok istiyorsanız biliyorum zaten ne yapacağınızı. Niye anlatıyorum ki? Bu kez doğal olacağım. Yani ya evet, rol yapmayacağım yani. Rahat, doğal bir şekilde videomu çekeceğim. Sonra YouTube atacağım. Like'lar, aboneler, vıdısı dıvıdısı işte. Bu arada aradan çok zaman geçti. Farkındaysanız yedinci arenadayım. Yeah. Anam bir kişi varmış lan. Hmm, ben de çıkıyorum okula gideceğim. Bazıları öyle yapmış. Tamam biz bu klandan bir dakika şöyle yazayım. A G C Vid E O E O Anan. Ah! Hay zıkkım neyse niye yazmak zorunda mıyım yani Allah Allah. Üf. Kafayı yedirtme bana. Çık klandan. Ahim insan var mı? E kimse yok. Birinci oldum lan. Evet sizinle beraber yapacağım bunu. Uzun zamandır yapmaya korktuğum şeyi yapacağım. Yedinci neden düşerim diye korkuyordum her zaman. Hiç maç yapmadım. En son yaptığım maçı izleteyim sonra. Yok lan zaman geçiyor. Tabi bir dakika olmuş. Yani hemen savaş yapalım bence. Bakayım kadrom güzel. Tamam. Gir bakayım savaş. Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok korkuyorum ama ya. Yedinci neden düşeceğim diye. Bismillahirrahmanirrahim. Karşı dokuz seviye ise bittik. Allah. Bugün okula da gitmedim dedi. Hastaymışım. Hastaymışım ne ya? Hastaymışım dedim. Hastaydım. Tamam sen onu koyduysan biz buraya iksir toplayalım koyalım. Ben kârdayım. Shift time. Bizde de var koçum, bizde de var. Ops, bu sorun çıkartacak. Bekle, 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 bekle şimdi. Çok güzel yaptım planımı. Şimdi bir de bunu ana. Hayır dev. Dev. Aa çok geç. Çok geç, çok geç, çok geç, çok geç. Vur onu, vur vur, onu öldür, onu öldür, hayır. Ya ama bombacıya vursaydın ya. Korumalarla alalım biz. Selamun aleyküm. İkisi de yok oldu A Q. Biz ikinci iksir toplayıcımızda diktik. Oraya zehir atacak her iddiaya var.
Ne dedim ben? Ama yaptığın en kötü hamle oldu bu. Çünkü ben şimdi sana kayacağım. Ha. Geliyoruz. Ama hadi you wanna fight? Hay senin. Bling. Ha kaçtı. Oh güzel. Koyduk mu? Hoppa. Ana kule gitti. C C kule C C. Hayır. Sıra bende. Vur. Güzel. Uzun zamandır savaş yapmaya korkuyordum. Çok eğlenceli. Yeah. Aa. Hayatımdaki en saçma hamle yaptım. Allah belanızı versin. Ya söyleyeceğim işte bu yüzden korkuyorum savaş yapmaya ya. Sonra yedinci arenadan düşüyorum işte. Olmuyor böyle. Bir tane daha yapalım. Altıncı arenaya düşeyim. Yeneyim insanları. Öyle öyle gidecek işte. Ağlayacak mı? Tamam sen de at ben de atayım. Oh ne güzel. Ama ben hileciyim de ona göre. Ne batarsın sen şimdi? Aha. Hadi bak. Ben niye zehir attım ki? Ya hayatımın en saçma hamleydi. Yallah'tan bir kere vurduk. Bir seviye düşük ne yapacaksın? Güleceğim mi?
Hadi bakayım. Come on. You wanna fight? Her şey doğru. Ana. Çok yanlış oldu. Yanlışlıkla elim kaydı. Ya ama elim kaydı dedim. Oh canıma değsin. Ne atacaksın önüne? Bu mudur yani? Şöyle zehirli hepsini alalım. Üf, çok kötü vurdu be. Abi ne yaptım ben ya? Üf, korkuyorum işte bu yüzden savaş yapmaya. Savaş yapmaya yapmayı unutmuşum ne yapacağımı. Heh tamam. O kaşındı. Yüzde yüz o kaşındı. Her türlü G G. Evet, en güzel kombimi gerçekleştirmek üzereyim ve gerçekleşti. Ve şunu şuraya atarsam oyun G G zaten. Hadi bak. Ha, çaktırmayın da olmasa hiçbir bok olmaz. Çık geri. No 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 no. Hadi. Evet. Oh. İçim rahatladı A Q. Come on. Saldır saldır. You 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 you. You the fireball in the skies. Yeah. Oh. Anam. Eh. Eh. Şunu aç, Allah belanızı versin. Öldüm. Ay. Huh. Evet, rahatladım işte.
Arkadaşlar Predator gelin. Predator, Predator, Pre. Atın. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Ya ne uzatıyorum ya. Üf. Hadi be be ben kaçtım.